Bir akşam diliyorum. Bu videoda sizlere Şubat 2024 yorumunuzdan bahsedeceğiz. Sizlere derken tabii ki 3. dekan olan Başak Burçlarına anlatacağız bakalım bu ay neler yaşayacaksınız. Aya güzel başlıyorsunuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Şahane başlıyorsunuz. Güzel de gidiyorsunuz. Ayın ortalarından itibaren bazı etkiler girecek ve bunlar biraz sizi zorluyor gibi olacak ama yine de güzel bir ay geçireceğinizi söyleyebilirim şimdiden. Tabii ki 10 Şubat'taki o malum yeni ayımız haricindeki onun bile size karşı çok sert bir açısı, engeli yok. Şimdi <clears throat> 11 Ocak'la 9 Şubat arasında bir yeni ayımız vardı biliyorsunuz. Geçtik bu yeni ayı. Hala etkileri devam ediyor. 9 Şubat'a kadar bu etkiler sizin için devam edecek görünüyor ve sizin dekanınız da gayet uyumlu bir açıya sahip, gayet rahatlatıcı, sakinleştirici güzel bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Bu bir şeyleri olumlu yönde değiştirme ihtiyacınızı gösteriyor. Hayatınızda bazı önemli önemli dönüm noktalarından birinden geçiyorsunuz. Şu içinde bulunduğumuz günlerde onların ayaklarından birisinde bu yeni ay oluşturuyor. Belki önemli kararlar verdiniz, uygulamaya başladınız bile, harekete geçtiniz bile, harekete geçmenizi sağlayacak çok şahane bir yeni ay var karşımızda. Güveniniz artacak, insanlarla olan ilişkileriniz farklılaşacak, değişecek. Ondan sonra profesyonel yaşamınızda, iş, kariyer hayatınızda da çok güzel başarılar kazanmanız söz konusu olabilir. Bu dönem zarfında güzel değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de öyle olacak gibi görünüyor. 28 Ocak 5 Şubat arasında Merkür dekanınıza üçgen açıda. Bu çok güzel bir haber. Çünkü siz zaten Merkür'ü yönetiyor biliyorsunuz. Yönetici gezegeniniz olduğu için. Merkür'den çok güzel destekler alacaksınız. Başkalarını ikna etmek sizin için çok kolay bir şey olacak. Çok iyi anlaşmalar yapabilirsiniz bu dönemde. Diplomasi yönünüz çok güçlü olacak. İnsanlarla diyaloglarınız çok ince nüanslara dayanacak. Gayet kendinizi dinleteceksiniz. İnsanlar sizi dinlemekten büyük keyif alacaklar. Gerçekten sorunları çözmekte an meselesi çok kolay bir şekilde uzun zamandır çözülmeyen bir problemin bile üstesinden, taşlaşmış bir problemin bile üstesinden gelmeniz an meselesi gerçekten sizin için çok kolay olacak arkadaşlar. Basit bir şekilde halledebileceksiniz sorunlarınızı. Sosyalleşmek adına da çok güzel bir zaman dilimi olarak görünüyor. Yeni insanlarla tanışmak ya da arkadaşlarınızla belki bir gruba gitmek, bir etkinliğe dahil olmak da söz konusu olabilir. Yeni şeyler deneyimleme ihtiyacı da verebilir bu etki size. Yani sosyallik adına Bazı iletişimsel konularda da özellikle kendinizi çok güzel ifade ettiğiniz için yeni tanıştığınız insanları da etki altında bırakabilirsiniz. 29 Ocak 14 Şubat arasında Mars'ın bu sefer dekanınıza bir üçgen açısı olacak. Hedefe yönelik, dengeli ve agresif olmayan enerji ve tutku getiriyor olacak size. Motivasyonunuz çok yüksek olacak. İnisiyatif almak isteyeceksiniz. Çok açık sözlü olacaksınız. Direkt hedef odaklı olacaksınız. Direkt hedefe gitmek isteyeceksiniz. Hızlı bir şekilde olayları çözmek isteyeceksiniz, konuları. Bu aynı zamanda size çok ciddi bir çekicilik verecek. İnsanlar sizden çok hoşlanacaklar. Dış görünüşünüz özellikle karşı cins sizden çok hoşlanacak. Bu zamanda cesaret de getiren bir etki. Yani daha önce cesaret edemediğiniz, adım atamadığınız konularda bu Mars desteğiyle birlikte çok güzel şeyler başarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi uzun süreli bir etkiden bahsedeceğim. 2021'den 2025'e kadar 4 yıl boyunca dekanınızın karşısında bir Neptün var arkadaşlar. Biliyorsunuz Neptün Balık burcunda seyahat ediyor. Siz de Başak burcusunuz. Başak burcunun tam karşısında ve şimdi sizin dekanınıza girmiş durumda. 2021'den beri bu etkiyi yaşıyorsunuz. Neptün karşıtlığı arkadaşlar şöyle bir şey, insanı sanki bir akvaryumda yaşıyormuşçasına öyle bir etki veriyor aslında. Sanki bir akvaryumun içindesiniz ve bir balıksınız, böyle izole bir yaşam yaşıyorsunuz gibi. Bu sizi biraz hayattan izole eden bir etki, uzaklaştıran bir etki. Çok bir şeylere karışmak istemezsiniz, çok arkadaş edinmek istemezsiniz, kendi yağınızda kavrulmak istersiniz. Sosyalleşmeyi de göreceli yapan bir yapınız vardır. Anlatabildim mi? Böyle bir durum söz konusu. Bazen kendinizi güvensiz de hissedebilirsiniz hatta. Böyle bir sanki sizin için çok önemli olan bir işe dahi adım atarken erteleme enerjisinde olabilirsiniz. Bir şeyleri erteleyebilir, uzatabilirsiniz. Yeniliklere çok kapalı olduğunuz bir dönem olabilir. Anlatabildim mi? Böyle şeyler söz konusu olacak. Bu yine de sizin sezgilerinizi yöneten bir yerde olduğu için, sezgilerle alakalı konuları gündeme getirdiği için sezgilerinizi de doğru kullanamadığınızı da hissedebilirsiniz. Çok abartmayacağım ama aldanma riskinin yüksek olduğu bir transit, aldanmaya, ihanetlere, aldatılmalara çok dikkat etmeniz gereken bir dönem arkadaşlar.
31 Ocak'la 3 Şubat arasında özellikle de 2 Şubat'ta etkisini bariz bir şekilde göreceğimiz Merkür-Neptün sekstil açısı var. Bu çok güzel bir açı. Sizi daha duyarlı bir insan haline getirecek, daha rahat, böyle sanatsal yönleriniz açığa çıkabilir. Şefkatli olacaksınız insanlara karşı. Düşüncelerinizi daha algısal, sezgisel ve yaratıcı bir şekilde ortaya koymak isteyeceksiniz. Bu konuşmalarınıza yansır kesinlikle. Dediğim gibi insanları rahatlatıcı bir mod, sanki bir terapist gibi olabilirsiniz. Ve gerçekten zihinsel anlamda da yaratıcılığınızın çok geliştiği bir dönem olabilir. Böyle bir şey karşımıza getirebilir. 5 Şubat'la 10 Şubat arasında özellikle 7 Şubat'ta aktif olacak olan Mars'ta Neptün'ün bir sekstil açısı da var. Ve bu da sevgisel ve romantik bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Bu tabii ki size çok mistik bir cazibe verecek. Hatta ruhsal gelişiminiz ile uyumlu insanları daha fazla kendinize çekebilirsiniz. Hatta ruh eşinizi bile bulabilirsiniz. Bir meselenin gerçeğini ortaya çıkarmak ya da haklı bir amaç uğruna mücadele etmek için muhteşem bir etki. Çok nazik, kibar ve şefkatli olacağınız bir dönem ve insanlara yardım etmek isteyebilirsiniz. Birilerine destek olmak isteyebilirsiniz. Yahut zor durumdaki insanlara karşı aşırı derecede duyarlı olabilirsiniz ya da evcil hayvanlara karşı aşırı derecede duyarlı hale gelebilirsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. 7-17 Şubat arasında Venüs dekanınızda üçgen açı yapıyor olacak. Çok güzel bir haber. Stres seviyesini azaltacak, rahatlamayı kolaylaştıracak, sakinleştirici bir etki verecek size ve dış görünüşünüzde muazzam bir güzellik söz konusu olacak. İnsanlar zaten bunu fark edecekler. Erkekseniz karizmanız, kadınsanız güzelliğiniz çok ön plana çıkmaya başlayacak ve ilgi görmeye başlayacaksınız. Popülerlik yakalamaya başlayacaksınız. Bunu aşk hayatınızda çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yahut sosyalleşme, sosyallikle alakalı konularda bunu çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. İnsanlar size yardım etmek isteyecek, destek olmak isteyecekler herhangi bir konuyla alakalı.
Bunun dışında sanata olan eğiliminiz artabilir, modaya olan eğiliminiz artabilir, kozmetiğe olan eğiliminiz artabilir. Yeni malzemeler satın alabilirsiniz. Hep böyle güzelliğinizle uğraşacaksınız ya da güzellik unsurlarıyla bu dönemde çok fazla uğraşacaksınız. Ve bu alanlarda da alışverişler yapabilirsiniz. Venüs aynı zamanda parayla ilgili, mali konularla ilgili şeyleri de gündeme getiriyor. O yüzden de sanki biraz mali durumda da belirli bir adımlar atılması, iyiye doğru gitmesi söz konusu olabilir. Mayıs 2023'ten Mayıs 2026'ya kadar 3 yıl boyunca bir yılı atlattınız, geriye kaldı 2-3 yıl. 2 yıl kaldı geriye. Şimdi Uranüs dekanınıza üçgen açı yapıyor olacak. Şimdi bu şöyle bir şey. Siz kendinizi ne kadar tutarsanız tutun, sabitlenmeye çalışırsanız, sabitlenmeye çalışın, bir toprak grubusunuz çünkü sabit olmayı seviyorsunuz. Ama hayat size illaki bunu değiştirecek, kıracak etkiler gönderecek demektir bu. Yani hayatınızda bir şeyler değişebilir ya da hayatınızda önemli değişiklikler yapabilirsiniz. Değişimi ve içsel heyecanı doruklarında yaşayacaksınız. Kendinizi çok heyecanlı ve neşeli hissedeceksiniz. Ve gerçekten kişiliğinizin farklı yönleriyle karşılaşabilirsiniz. Yeni bir versiyonunuzla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi de değiştirmek isteyeceksiniz. Kişiliğinizi de değiştirmek isteyeceksiniz. Yeni insanlarla tanışmak, onlardan güzel geri dönüşler almak ya da öğretiler toplamak insanlardan. Size bir şeyler öğretebilirler, farklı şeyler görebilirsiniz. Söz konusu olabilir. Tanışmaya da istekli olacaksınız. Belki siz istekli olmasanız bile, dedim ya, o sabit kılıfınızdan çıkmasanız bile hayat size yine de başka insanlarla temasları getirecek ve size yeni öğretilerde bulunacak arkadaşlar. Uranüs değişimdir. Değişim olmadan olmaz. Yani Uranüs eğer geldiyse muhakkak bir şeyleri değiştirir ve siz bu değişim döngüsünün içindesiniz şu anda. 7-9 Şubat tarihleri arasında, özellikle de 7 Şubat'ta etkisini göreceğimiz Venüs üçgen Uranüs etkisi var. Şimdi Venüs üçgen Uranüs flört demektir. Yani çok keyifli, Birbirinin cazibesinden etkilendiğin, muhteşem anlar yaşadığın, eğlendiğin, keyif aldığın dakikalar demektir. Bunu eşinizle de yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda hareketlenme de söz konusu olabilir. Bunun dışında ilişkisi olmayan arkadaşlar için ya da yeni ilişki arayanlar diyelim için birileriyle tanışmak ve flört etmek söz konusu olabilir. Bunun dışında mali konularda bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Çok ciddi bir çekicilik olacak üzerinizde. İnsanlar buna karşı koyamayacaklar. Gerçekten hani karşı tarafı çok etkileyeceğiniz bir dönem ve keyif aldığınız şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Aykırı olmak isteyeceksiniz biraz. Öz standart şeylerin içerisinde sıkışmak istemeyeceksiniz. Farklı olanı deneyimlemek isteyeceksiniz. Farklı kültürden insanlarla flört etmek de söz konusu olabilir. Bunun dışında çok açık fikirli olduğunuz bir dönem, yani düşündüğünüzü söylediğiniz bir dönemdeyiz. Muhtemelen çok farklı insanlarla karşılaşmak söz konusu olabilir. Yeni şeyler deneyimleyebilirsiniz. Bunlar tabii ki bir şans olarak hayatınıza giriyor. 8 Şubat, 19 Şubat. Burada biraz zorlanıyoruz. Güneşin bir konjaks açısı var dekanınıza. Burada özellikle değişken hedefler ve tutarsız bir ruh hali getirebilir size. Bazen bunu rahatlayamama ve gerçek ilişki uyumunu bulamama olarak da hissedebilirsiniz. Ancak bu son derece enerjik alma verme durumunda yaşayarak kişisel ve profesyonel yaşamınızda başarılı olabilirsiniz. Yani burada bir şekilde kendi istediğiniz gibi iletişim kuramadığınızı fark edebilirsiniz. Güneşin burada size karşı karşıtlığı değil de size karşı ters bir açısı var. Ya bu da uyum olmadı. Yani kendinizi de güvensiz hissedebilirsiniz. Bir şeyler yaparken özgüveniniz de yerinde olmayabilir. İnsanlara da güvenemeyebilirsiniz. Böyle bir döngü yaşayacaksınız ve sanki bir şeylere başlama ihtiyacı, hani nasıl diyeyim, bir şeylere başlama isteğiniz de olmayabilir.
Bir adım geriden gitmek de isteyebilirsiniz. Biraz bunalımsal bir etki, onu söyleyeyim, hafif depresif bir etki. 9 Şubat 10 Mart. Burada bir yeni ayımız var arkadaşlar ve bu yeni ay zor bir yeni ay. Ama size çok kötü bir etkide değil, yine de zor bir etkide. Onu da söyleyeyim. Endişelerinizi arttırabilir, kararsızlığınızı arttırabilir, önünüzü göremiyor hissedebilirsiniz kendinizi. Bu Uranüs karesi altında olan bir yeni ay olduğu için burada tabii ki ani ve beklenmedik değişiklikler ve gelişmeler bekliyoruz. O yüzden burada bu endişeli ruh hali, kendine güvenmeyen bir yapıda olduğunuz bir dönem olarak da görünüyor. Kendinize duyduğunuz bu, yani kendinizi gördüğünüz bu biçimlerden dolayı da sanki biraz bu yeni ayın o ani etkileriyle mücadele edemiyormuşsunuz gibi de olabilir. O mücadeleyi de yapamıyormuşsunuz gibi de olabilir. Biraz ininize çekilmek isteyebilirsiniz. Her şeyden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. 11-15 Şubat arasında, özellikle de 13 Şubat'ta çok etkili olacak. Venüs sekstil Neptün etkisi var. Bu tutku ve romantizm getiriyor. İhtişam ve lüks getiriyor. Artan duygusallık ve popülerlik bunu sosyalleşmek ve flört etmek adına muhteşem bir zaman dilimi haline getiriyor. Aynı zamanda manevi ve ruhsal yönleriniz de açığa çıkacak. Cinselliği bile bu şekilde yaşamak isteyeceksiniz. Biraz daha duygusal, biraz daha ruhsal olarak o şekilde yaşamak isteyeceksiniz. Flörtlerinizi de aynı şekilde hep bir ruhsal bütünlük arayacaksınız. Aşkı yaşamak isteyeceksiniz, romantizme çok ihtiyaç duyacaksınız bu dönem zarfında ve karşınıza çıkan insanları da çok büyük bir sanki böyle aranızda bağ varmış gibi öyle hissetmek isteyeceksiniz. Biraz daha dediğim gibi ruhsal bakacaksınız bu aşk meselelerine. Böyle arkadaşlar, bu tabii ki sizin popülerliğinizi arttıracak bir etki aynı zamanda. Ve çok duygusal olacaksınız. Gerçekten aşırı duygusal olacaksınız. Böyle Şubat ayı yorumlarınız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açarak diğer gelecek videolardan haberdar olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Aynı zamanda benimle iletişime geçmek isteyen arkadaşlarımız olursa aşağıda WhatsApp numaramız açıklama kısmında yazıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.